Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu haftaki konumuz motosiklet değil ama motosiklette de işe yarayacak bir parça. Bu lamba USB'den şarj oluyor. Küçük el feneri. Motosikletimizin bir köşesine koyup orada barındıracağımız bir lamba. Tamir için ya da diğer işler için kullanabileceğimiz, aynı zamanda ikaz ışığı olan, bir adet de tamir ışığı olan bir lamba. Yolda kaldığımızda büyük ihtimal güzel işlere yarayacak bir lamba. Şu şekil ışısı, aydınlatması bu şekilde. Artık yeni motorlarda zaten USB ile şarj girişleri mevcut. Burada bakın USB şarj kullanılabilir. Bunu da kutusuyla buraya koyduğumuzda sıkıntı yaşamayız. Gayet kullanışlı lamba. Askılı da var. Bir adet de şarj kablosu var burada. Zaten normal universal ucla şarj oluyor. Bu haftaki konuğumuz mini lamba. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hayırlı satışlar, iyi günler efendim.